Yani ortalama iki yüz elli kilo diyeceğim. Yani yağışlı havada baz alıyor.
Üç dört tane sapı şöyle bir arada tutarsan.
Malumunuz Bafra Ovası'nda kışlık doksan bin dekarın içinde olmazsa olmaz pırasanın da var olduğunu burada ispatladık. Çok güzel bir gündem oldu. Yaklaşık Eylül yirmisinde başlayıp Mayıs sonuna kadar var olan pırasanın kışta ve soğuk havalarda e, soframızda olmazsa olmazın biri pırasa. Bafra pırasası biliyorsunuz acısı yok, lezzeti çok kaliteli. Kalitenin sebebi de Bafra Ovası malumunuz e, tamamen yüzde doksanı kara toprak üzerine yer, e, kurulmuş bir ova sahibiz. Onun için Ferhat kardeşim çok güzel konulara anla, şeye değindi. E, yaklaşık diyor yirmi dekar, yirmi dekar alana pırasa ektim. Bunun on beş dekarını şu an sökümü bitmek üzere. Fiyatların da çok güzel olduğu, bu memnun olucu bir kelime. Ben e, o konuşmalardan dolayı Ferhat kardeşime teşekkür ediyorum. İlk başta da iki bin liradan başlayıp bir lira yetmiş kuruşa, şu an bir lira yetmiş lira kuruşa sipariş olarak hazırlamış. Bir bağında yirmi kilo oldu. Yaklaşık e, seksen santim, yetmiş beş seksen santim boyunda ve kaliteli bir pırasa. Acılı değil, çok lezzetli bir pırasa. E, sevk ettikleri yerler Ankara, İstanbul, İzmir ve e, Trabzon sahil boyuna. Bunun e, illerimize dağılmasından Bafra için bir getiri bir şey olur.
Geçen sene daha düşüktü. Yani aslında geçen seneye bakarsak geçen sene hiç para kazanamadık, zarar da ettik diyebiliriz. Ama bu sene biraz daha iyi fiyat olarak. Bu sezon başı zaten. Sezon ortasında daha da düşeceğini inanıyorum ben. Daha da düşer, böyle gitmez. Fiyatlar Bir buçuk, bir yetmiş öyle yani. E, şu anda normal diyelim. Tonaj olarak da yerlerimiz verimli aslında. Güzel tonajımızı tutturuyoruz. beş tondan aşağı düşmez. beş yedi ton arası oynar pırasada. Bakımını yaparsan, gübresini, suyunu düzgün vermişsen, boylandırmışsan malını, yani tonaj veriyor.
Yani
İşçilik çok ama çok, bilhassa söküm, temizleme, paketleme işçiliği çok biniyor. Ondan o işçilik de biliyorsunuz maliyet yükseltiyor. Fiyatlar da düşük olduğu zaman boşuna uğraşıyoruz topraklarda. Ömrümüzü çürütüyoruz yani.
üç mahsul.
<laughs> Oradan karımız var. Toprak iş, kumsal işlenebiliyor.
Bunlar olan da biz geleceğiz. Biz Bafra'nın tarımını taratma peşindeyiz. Bizim koltuk sevdamız yok.
Ya Şükrü abiye bir ufak Şükrü abi alırsın.